Emlakçı abimizle beraber baktığımız evin eşyalarını kontrol etmeye geldik. Eşyalar yerlerine yerleştirilmiş. Tamam. Kağıtlarımızı okuduk, imzalarımızı attık, anlaşmamızı yaptık. Şimdi sıra geldi dünyanın en sıkıcı işine. Burada elektrik ve suyu açtırmak için bir takım beklemeler yaptık. Neyse ki halloldu. Abimiz geldi, suyumuzu açtı. Dedik tamam, su açıldıysa o zaman temizlik ve yerleşmeye başlayabiliriz. Hanım dedi git koşa koşa temizlik malzemesi al gel. Koşa koşa gittim ama koşa koşa dönemedim. Neyse ki asansör vardı. Asansörle yukarıya çıktım. Eşyalarımız hazır. Temizliğe giriştik. Ben burayı temizledim. Hanım diğer odayı temizledi. Burayı ben çok kirletiyormuşum. O yüzden ben temizleyecekmişim. Tamam dedim. Önce sildim, süpürdüm. Ondan sonra tek tek yerleştirmeye başladım. Biraz dekoratif olsun diye böyle ufak tefek bir şeyler koydum oralara. Sonra bir şeyleri başarmışlığın gururuyla hanımı çağırdım, gösterdim. Dedi ki tabii ki bu böyle olmaz, böyle olur. Ben de izledim, dersimi aldım. Sonra dedim ki iyi ki böyle bir hanımım var.